Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu yeşil yazmamın üzerine rengarenk bir model hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Öncelikle iplerimin renk numaralarını göstereyim. Çizmeli bin yedi yüz on iki numara, yabalı bin beş yüz yirmi dört numara, yabalı yedi yüz kırk iki numara, kaplan üç yüz kırk üç numara ve yabalı bin sekiz yüz yirmi beş numara. Tığımı da yirmi bir numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet hanımlar, böyle bir tane de dondurma çubuğu kullanacağım modelimi yaparken. Zemini için yeşil ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Herhangi bir tığ battıya bir sık iğne yaparak ipimi sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İki defa tığıma ipimi aldım. Bir tığ battısı bırakıyorum. İkinciye batıyorum. iki, iki, iki çıktım. Üzerine bir zincir çektim. İlmeğimi uzatıyorum. Dondurma çubuğumu aldım. Hemen ilmeğimi çubuğuma geçirdim. İpimi bir defa tığıma doluyorum ve trabzanın altından girerek buraya bir tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört. Beşinciyi aynı tığ battının içerisine kapattım. Bu şekilde. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir. iki defa tığıma ipimi aldım. Bir tığ battısı bıraktım. İkinciye batıyorum. iki, iki, iki çıktım. Üzerine bir zincir, ilmeğimi uzattım. Çubuğa geçirdim. Bakın, ipimi bir defa tığıma doluyorum. Trabzanın altından girerek bir sık iğne, iki, üç, dört. Beşinciyi aynı tığ battının içerisine kapatıyorum. Tekrar dört zincir, iki defa tığıma ipimi aldım. bir, ikinciye batıyorum. iki, iki, iki çıktım. Üzerine bir zincir, ilmeğimi uzattım. Tekrar tığıma ipimi doladım. Trabzanın altından girdim. bir, iki, üç, dört, beşinciyi aynı tığ battıya kapadım. bir, iki, üç, dört zincir, iki defa tığıma ipimi aldım. Bir tığ battısı bıraktım, ikinciye batıyorum. iki, iki, iki.
Üzerine bir zincir, çubuğumu geçirdim. Bu şekilde ipimi doladım. Trabzan altından girerek bir sık iğne, iki, üç, dört, beşinciyi aynı tığ battıya kapadım. bir, iki, üç, dört zincir. iki defa tığımı ipimi aldım. İkinci tığ battıya batıyorum. İkişer ikişer üç defa da çıktım. Üzerine bir zincir, ilmeğimi çubuğuma geçirdim. Tığımı ipimi doladım. bir, iki, üç, dört. Beşinci aynı tığ battıya. Eliniz alıştığında hızlı yapıyorsunuz. İlk başta birazcık çubuk sizi zorlayabilir ama yaptıkça hızlanacaksınızdır. Üzerine bir zincir çektim. Buraya dört tane sık iğne. Bu şekilde ilerliyor. Yazmanın kenarına bir sık iğne yaptım. Burada iki zincir çektim, bıraktım. Bakın. Şimdi burada çıkartıyorum ilmeklerimi. Hemen renkli ipimi alıyorum. Bir tane zincirimi oluşturdum. Buradan bir, iki ilmeğimi alıyorum. Bir sık iğne yaparak ipimi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. İlmeğimi azıcık uzatıyorum. Zincirin altından girdim. Bir tane ilmek oluşturdum. Zincirin altından girerek ikinci ilmeğimi de oluşturdum. Bu şekilde ilmek toplayacağım tığıma. Evet, toplamda beş oldu. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bakın bu şekilde. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Kaç tane alıyorsa o kadar doldurabilirsiniz. Sayısı çok da önemli değil. Alttaki zincir doluncaya kadar ilmek aldım. yirmi iki tane oldu toplam. Hepsini birden kapatıyorum. Tekrar iki tane ipimin arasından giriyorum aynı kısımdan. Buraya sıkılayarak kapadım. Üzerine bir zincir çektim. İpimi kesiyorum.
Birazcık kısaltalım şu ipleri. Şimdi hemen diğer rengimi alıyorum. Krem rengiyle yapalım. Bir tane zincirimi oluşturdum. bir, iki. Bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. İlmeğimi çok fazla uzatmıyorum başlangıçta. Zincirin altından girdim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir ve yirmi iki. Hepsini birden kapatıyorum. Dibindeki yuvaya tekrar aynı yerden girdim. Sıkılıyorum. Bir sık iğne ile kapadım. Üzerine bir zincir. İpimi burada kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer fıstıklarımı da kamera arkasında tamamladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Şu anda ütüsüz olduğu için birazcık yamuluyorlar ama ütü yapıldığında daha güzel kalıp gibi duracaktır. Benim fıstıklarım birazcık çok küçük olmuş. Şimdi fark ettim. Birazcık daha büyük yaparsanız daha gösterişli olacaktır. İsterseniz dondurma çubuğundan biraz daha ince bir şey kullanarak bu iplerinizin boyutunu daha küçük de yapabilirsiniz. İsterseniz de bu şekilde yapabilirsiniz. Yazmaya tamamlandığında gerçekten çok güzel oluyor. Böyle çıtı pıtı modelleri sevenler beğenecektir diye düşünüyorum. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atarsanız çok sevinirim. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.